2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nın başlamasına çok az bir süre kaldı. Formda yıldızlar, güçlü takımlar, favoriler ve milli takımımız derken tüm futbol severler şampiyonayı dört gözle bekliyor. İşte bu turnuva rehberimizde Avrupa Şampiyonası henüz başlamadan burada mücadele edecek 24 takımın son durumlarını, ilginç istatistiklerini, sürpriz adaylarını, öne çıkabilecek yıldızlarını ve hangi takımların şampiyon olabileceği gibi detayları birlikte inceleyeceğiz. Euro 2024 boyunca turnuva ile ilgili analizler, hikayeler ve incelemeler kanalımızda olacak. Lütfen 2 saniye ayırıp abone olmayı unutmayalım. Ev sahibi Almanya ile başlıyoruz. 2014 yılında dünya şampiyonu olan Almanya, o yıldan sonra kademeli bir şekilde düşüşe geçti desek yeridir. Son iki Dünya Kupası'nda da istediğini alamayan Panzerler, Avrupa Şampiyonası'nda da eski günlerini mumla arıyor. Turnuvayı sonuncusu 1996'da olmak üzere 3 defa kazanan Almanlar, Joachim Löw'den sonra o eski parlak turnuva performanslarını gösteremediler. Son Avrupa Şampiyonası'nda da son 16 turunda İngiltere'ye elenen ev sahibimiz Nagelsmann önderliğinde evinde düzenlenen şampiyonada çıkış arayacak. Avrupa Şampiyonası öncesinde yaptığı son 10 hazırlık maçında yalnızca 4 galibiyet alabilen Almanlar, son rakipleri olan güçlü Fransa ve Hollanda'yı mağlup ederek Alman taraftarlara umut aşıladı desek yeridir. Nagelsmann'ın 4-2-3-1'i oldukça istikrarsız bir performans gösterse de önemli isimler sayesinde Almanya turnuvanın doğal favorisi. Ha bir de Toni Kroos var. Onun da son sahnesi olacak Euro 2024. Musiala, Havertz ve müthiş bir sezon geçirmiş olan Wirtz'ten beklentiler çok yüksek. Forvet ve bek rotasyonunda her ne kadar sıkıntı yaşasalar da ev sahibi turnuva öncesinde ne vereceği en merak konusu olan ülkelerden birisi. Geçiyoruz turnuvanın sürpriz adaylarından biri olan İskoçya'ya. İskoçya'da 1996 yılından sonra ilk defa turnuvaya iki kez üst üste katılıyor. Ancak takım daha öncesinde hiç gruplardan çıkamadı. Bu sefer bir ilki deneyecekler. 2019 yılından beri takımda görev yapan menajer Steve Clarke'la birlikte müthiş bir yükseliş yaşadılar. Elemelerde İspanya, Norveç ve Gürcistan'ın olduğu grupta müthiş formda bir süreç geçirerek ilk 5 maçta 5 galibiyet alarak şampiyonaya adeta erkenden bilet aldılar. Ancak o süreçten sonra oynanan 5 maçta galibiyet alamadı İskoçya. Steve Clarke'ın takımı 3-4-2-1 taktiğini benimserken oldukça sert bir savunma anlayışına sahip. İskoçların en büyük problemi üretkenlik. Premier Lig'de oynayan birçok oyuncusu bulunan takımın Liverpool'lu Robertson, Manchester United'lı Scott McTominay ve Aston Villa'lı McGinn en önemli oyuncuları. İskoçya sürpriz yapıp ilerleyebilir ya da her zamanki gibi kaderini yaşayıp gruplarda da kalabilir. Son dönemde Avrupa'nın en çok gelişen milli takımlarından biri olan Macaristan'dayız. Bir zamanların en büyük futbol ekollerinden biri olan Macaristan, 2016 yılından beri futbola büyük bir atılım yapmış durumda.
Macarların 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Almanlara ve Fransızlara nasıl zorluklar çıkardığını biliyoruz. 2018 yılından beri takımın başında olan ve müthiş bir dönem yaşatan Marco Rossi artık bu turnuvada başarılı olmak isteyecektir. Zaten eleme gruplarını yenilgisiz lider bitirerek adeta gözdağı verdiler turnuva öncesinde rakiplerine. Son 14 maçtır yenilgi yüzü görmüyorlar. Bu süreçte milli takımımızı da 1-0 mağlup ettiklerini hatırlatalım. Üçlü taktik anlayışını benimseyen sistem takımının tabii ki de en büyük kozu ve umudu Liverpool'lu Szoboszlai. Macar futbolcu adeta milli takımın her şeyi. Sahanın her yerinde oluyor bu isim. Oyun onunla başlayıp yine onunla bitiyor. Bu sistem takımı oldukça sağlam bir takım görüntüsü veriyor yani. Grupta İsviçre'yi geride bırakıp ikinci olmaları asla sürpriz olmaz. Turnuva takımı İsviçre'deyiz. Kötü de olsa, iyi de olsa İsviçre her zaman milli turnuvalardadır. Kadrosu zayıflamış gibi gözükse de son Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final, Dünya Kupası'nda son 16 oynamış bir takımdan bahsediyoruz. İsviçrelilerin zaten turnuva karnesi oldukça iyi. Takımın teknik direktörü Türk asıllı İsviçreli bir teknik adam olan Murat Yakın. Elemeleri nispeten kolay bir grupta Romanya'nın ardından ikinci sırada tamamladılar. Yine gruptaki rakipleri olan İskoçya ve Macaristan gibi üçlü sistemi tercih eden Murat Yakın'ın takımı kadro kalitesi anlamında birçok şey vaat etse de ofansif açıdan kısır bir görüntü veriyor. Oynadıkları son 5 maçta da en fazla bir gol atabilmişler. Kalede Yann Sommer, defansta Akanji, Fabian Schär, orta sahada oldukça formda bir sezon geçiren Xhaka ve ileride her ne kadar MLS'te oynuyor olsa da Shaqiri. Shaqiri'nin bu turnuvaları ne kadar çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Diğer yandan Milan'la Okafor ve Burnley'de oynayan Zeki Amdouni de sürpriz yıldız adayları. İsviçre 2020 ve 2022'den biraz daha zayıf bir halde gelecek turnuvaya. Bu sefer gruptan çıkamamaları çok olası. B grubuna eski formundan bir hayli uzak gözüken İspanya ile başlıyoruz. Turnuvayı 1964, 2008 ve 2012 olmak üzere 3 defa kazanan İspanyollar, 2010'lu yıllarda dünya futboluna büyük bir dominasyon sağlamıştı. Ancak 2014 Dünya Kupası'ndan sonra bu dominasyon kırılmıştı. Turnuvaya daha önce alt yaş kategorilerinde defalarca teknik adamlık yapmış olan Luis de la Fuente önderliğinde katılacaklar. Avrupa Şampiyonası elemelerinde iyi bir performans gösteren İspanya, oynadığı 8 eleme maçının 7'sini kazanarak lider biçimde gruptan çıktı. Ancak onun ardından oynanan son iki hazırlık maçında da galibiyet alamadılar. 4-2-3-1 dizilişini tercih eden İspanyollar, De La Fuente önderliğinde eski günlerine dönmek için çabalayacak. Takımın aklı ve en büyük bağlantısı Manchester City'li Rodri olacaktır. Forvetleri olan Morata da oldukça formda bir sezon geçirdi bu yıl. Genç yıldızlar Yamal ve Nico Williams ise takımın patlayıcı gücü. Ancak tüm bu güçlü isimlere rağmen hala tam anlamıyla güçlü bir oyun sergileyemiyor İspanya. Son dönemde teknik adam De La Fuente önderliğinde oyunları iyiden iyiye gelişse de bu sefer İspanya turnuvanın favorilerinden biri olarak gözükmüyor.
Ekol takım Hırvatistan'dayız. Onlar Avrupa Şampiyonası'ndan ziyade Dünya Kupası'nda daha başarılı. Mesela Hırvatlar son iki Dünya Kupası'nda da final ve yarı final oynarlarken Avrupa Şampiyonası'nda ise son 16 turunda elenmişler. FIFA sıralamasında 10. sırada bulunan Dalic'in öğrencileri elemelerde belki de son yılların en kötü performanslarından birine imza attılar. Bizim de olduğumuz grubu ikinci sırada tamamladı Hırvatistan. Neredeyse savunma ve orta saha zafiyeti bulunmayan takımın en büyük sıkıntısı hücum oyuncuları. Orta saha bolluğu olan takımda neredeyse üst seviye hiçbir forvet oyuncusu yok. En yakın isim olan Kramaric ise milli takımda isteneni veremiyor. Mücadele ruhunun yüksek olduğu, kontrollü oyunu seven takımda en büyük yıldız hala daha Luka Modric. Gvardiol, Stanisic, Kovacic, Brozovic, Lovro Majer gibi birçok iyi oyuncuya sahipler. Gruptaki rakipleri İtalya ve İspanya'nın gerisinde gösterilseler de gruptan lider çıkmaları bile bizi şaşırtmaz. Son Avrupa şampiyonu İtalya milli takımındayız. İtalya'nın kötü gidişatı son kazandıkları turnuvadan hemen sonra başladı. Son şampiyonumuz 2022 Dünya Kupası'na gitmeye hak kazanamadı. Bunun sonucunda da Roberto Mancini'yi görevden kovup onun yerine Napoli ile şampiyonluk yaşamış Spalletti'yi getirdiler. Spalletti önderliğinde İngiltere'nin olduğu eleme grubunu ikinci sırada bitirip şampiyonaya katılmaya hak kazandılar. Ancak takımın oynadığı oyun asla Euro 2020 seviyesinde olmadı. Eleme gruplarında 16 gol atıp 9 gol yiyerek çok gol atıp çok gol yiyen bir takım izlenimi verdiler. Ki bu İtalyanların alışık olduğumuz savunmasıyla pek bağdaşmıyor. Bunda bir de birçok oyuncunun form durumunun düşmesi durumu var. Aynı zamanda Tonali gibi takımın büyük bir parçasını turnuvaya götüremeyecekler. Bu oyuncu kendileri için büyük bir eksiklik. Yeri geldiğinde üçlü, yeri geldiğinde dörtlü oynatabilen teknik adam Spalletti, bu yetersiz gözüken İtalya milli takımı ile birlikte şampiyonluk unvanını korumaya çalışacak. Donnarumma, Bastoni, Barella, Jorginho, Pellegrini, Chiesa, Raspadori ve birçok yıldızıyla İtalya doğal şampiyonluk adayı. Ancak turnuva öncesinde oynadıkları oyunla hiç de öyle bir izlenim vermiyorlar. Geçiyoruz tarihinde ikinci kez Avrupa Şampiyonası finallerinde mücadele edecek olan Arnavutluğa. Arnavutluk, Polonya, Çek Cumhuriyeti gibi önemli takımların olduğu grupta müthiş bir eleme turu geçirip turnuvada ölüm grubuna düştü. Silvinho ile birlikte yeniden yapılanan takım eleme gruplarında 8 maçta sadece 4 gol yedi. Bu süreçte sadece bir kere yenildiler. Onların en büyük dezavantajı fizik durumu. Fiziksel anlamında rakiplerin gerisinde kalabilen takım savunma konusunda ise oldukça katı. Inter'li Aslani, Fulham'la Armando Broja ve Beşiktaş'ta Ernest Muçi çok şey beklenen isimler. Bu isimlerin yanında bir de Sivasspor'la oldukça formda bir sezon geçiren Rey Manaj var. Her ne kadar turnuvanın en zayıf takımlarından biri gösterilmiş olsa da güçlü savunmasıyla Arnavutluk sürprize imza atmaya çalışacak. Slovenya son yıllarda Avrupa'da çıkış yapan sürpriz milli takımlardan bir tanesi. Özellikle İtalya'da oynayan birçok potansiyelli oyuncusuyla sürpriz sonuçlara imza attılar.
Ülkeyi 2010 yılında Dünya Kupası'na taşıyan Matjaz Kek'in takımın başına yeniden geçmesi, Sloven milli takımının üzerine koyarak gitmesini sağladı. Eleme grubunda Danimarka ile birlikte 22 puan toplayıp averajla ikinci olurlarken 2000 yılından sonra ilk defa Avrupa Şampiyonası finallerine katılacaklar. Son iki hazırlık maçında da Portekiz ve Amerika Birleşik Devletleri gibi güçlü takımları yenerek adeta turnuvanın sürpriz takımı olabileceklerinin sinyalini verdiler. 4-4-2 oynayan takımın en büyük yıldızları dünyanın en iyi kalecilerinden biri olan Jan Oblak ve Red Bull Leipzig'li Benjamin Sesko. Ha bir de bu arada futbolu adeta yeniden gören Jose Bilicic'i bu turnuvada Slovenya milli takım formasıyla yeniden göreceğiz. Biraz daha savunma anlamıyla öne çıkan Slovenya milli takımı bize turnuvanın sürprizini yaşatabilecek takımlardan sadece bir tanesi. Geçiyoruz İskandinavların turnuvadaki tek temsilcisi olan Danimarka'ya. Vikingler son yıllarda oldukça gelişim kat ettiler. Son Avrupa Şampiyonası'nda yarı final oynarlarken Dünya Kupası'nda istedikleri sonucu alamadılar. Kasper Hjulmand önderliğindeki takım eleme gruplarını lider tamamlarken şampiyonaya rahat bir şekilde geldi. 3-5-2 taktiğiyle oynayan Vikingler tabii ki de kuzey takımlarından alışık olduğumuz gibi fizik gücü yüksek ve sert bir takım. Genç ve birçok tecrübeli isim var kadrolarında. Kjaer, Eriksen, Højbjerg, Yusuf Poulsen gibi tecrübeli isimler bulunurken Daramy, Skov Olsen, Højlund da patlama yapması çok yüksek futbolcular. Ülkemizde Galatasaray'da forma giyen Nelsson da turnuvadaki performansıyla ciddi transfer yapabilir. Bu grupta İngiltere ile birlikte favori gösteriliyorlar ve ikincilik için Sırbistan'la çekişecekler gibi. Sırbistan milli takımındayız. Sırplar potansiyel oyuncu grubuna göre Avrupa'nın başarı anlamında en başarısız milli takımlarından biri. Bu güçlü milli takım 2000 yılından sonra ilk defa bir Avrupa Şampiyonası'na katılacak. Aslında bir eleme takımı olsalar da asla bir turnuva takımı değiller. En son katıldıkları Dünya Kupası'nı da galibiyet alamadan sonuncu sırada tamamladılar. Eleme grubunu da Macaristan'ın arkasında ikinci sırada tamamlayıp turnuvaya katılmaya hak kazansalar da hazırlık maçında ambargoya uğramış milli takım Rusya'ya 4-0 gibi bir net bir skorla kaybetmeleri yıldız isimleri olan Sırbistan'a biraz daha mesafeli bakılmasını sağladı desek yeridir. Kostic, Milinkovic-Savic, Tadic, Mitrovic ve Vlahovic gibi önemli isimleri olan takım turnuvada ne yapacağı en belli olmayan milli takımlardan birisi. Ve İngiltere. İngiltere katıldığı her turnuvanın doğal favorisidir. Çünkü onlar Premier Lig'in yıldız oyuncularına sahiptir ve rakiplerinin olduğunu pek düşünmezler. Peki bu düşünceden sonra turnuvalarda ne yaşarlar? Tabii ki de büyük bir hayal kırıklığı. Son Avrupa Şampiyonası finalinde kendi evlerinde Wembley'de İtalyanlara kupayı kaybettiler. Ancak 2024 için eleme turlarında yine aynı gruba düşseler de bu sefer onların önünde turnuvaya gelmeye hak kazandılar. Müthiş bir eleme turu geçirip 8 maçta da mağlup olmadı İngiltere. Bu süreçte kalelerinde yalnızca 4 gol gördüler. Genelde 4-2-3-1 formasyonunda izlediğimiz, özellikle kontra ataklarla rakiplere büyük zorluk çıkarabilen İngiltere tabii ki de müthiş bir kadro havuzuna sahip. Real Madrid ile müthiş bir sezon geçirmiş Jude Bellingham, Bundesliga'da gol kralı olmuş ve birçok rekor kırmış Harry Kane, Premier Lig'de sezonun oyuncusu olan Phil Foden, Arsenal'in yıldızı Bukayo Saka, Chelsea ile sürpriz bir şekilde müthiş işlere imza atan Cole Palmer sadece İngiliz yıldızlardan bazıları. Rüya takım artık şanssızlığını kırarak bu jenerasyonunu bir kupa ile taçlandırmak istiyor. Çok büyük ihtimalle Southgate'i İngiltere milli takımının başında izleyeceğimiz son turnuva olacak bu.
Gerek güçlü oyunları, gerek yıldızlarıyla İngiltere milli takımı turnuvanın en büyük favorilerinden birisi. D grubuna Polonya ile başlıyoruz. Polonya Avrupa Şampiyonası'na 4 kez katıldı ve bu turnuvalarda 2016 yılında çeyrek final oynaması en iyi derecesi. Takım Lewandowski'nin prime halinden uzaklaşması ve eski jenerasyonunu kaybetmesi nedeniyle eski günlerinden bir hayli uzak durumda. Zaten Avrupa Şampiyonası'na da playoff yoluyla katıldılar. Elemelere teknik adam Fernando Santos'la başlayan Polonya, Moldova ve Arnavutluk yenilgilerinin ardından o isim yerine Michael Probierz'i getirmişti. Playoff maçlarına yeni teknik adamıyla çıkan Polonya, Galler'i isabetli şut çekemeden dahi eledi. Savunmada büyük bir zafiyet yaşıyorlar. Hücum kısmında da Lewandowski'nin eskisi gibi olmaması sebebiyle bir hayli sönükler. Szczesny, Lewandowski, Szymanski, Zalewski ve Zielinski gibi uluslararası iyi oyunculara sahipler. Ancak buna rağmen eski güçlerinde değiller ve grup sonunculuğu için en büyük adaylardan bir tanesi Polonya. Geçiyoruz bir başka eski günlerini arayan ülke olan Hollanda'ya. Portakallar turnuvayı ilk ve son kez 1988 yılında kazandı. Ronald Koeman'ın öğrencileri eleme gruplarını çok iyi bir şekilde tamamlayarak buraya yalnızca bir mağlubiyet alarak geldiler. Dörtlü ve üçlü birçok formasyonu deneyen teknik adam turnuva öncesinde henüz tam anlamıyla formasyonuna karar verebilmiş değil. Tipik Hollanda futbolu gibi baskıcı ve hücum ağırlıklı bir oyun tercih etmeye çalışıyorlar. Ancak bunu özellikle büyük takımlara karşı pek yansıtabilmiş durumda değiller. Zaten Hollanda'nın aldığı sonuçlara baktığımızda güçlü takımlara karşı istedikleri sonuçları alamadığını görüyoruz. Kale, defans ve orta sahada oldukça iyi bir rotasyonu bulunan Hollanda'nın en büyük sorunu forvet. Tam anlamıyla net bir 9 numaraya sahip değiller. Üstelik buna rağmen Bologna ile müthiş bir sezon geçiren Zirkzee'yi kadroya dahil etmedi. Xavi Simons, Cody Gakpo, Frimpong, Koopmeiners turnuvaya oldukça formda geliyor. Yani tecrübe ve genç isimlerin birleştiği bir milli takım Hollanda. Bulundukları grupta favoriler. Ancak Koeman'ın büyük takımlara karşı oynadığı maçların büyük bir soru işareti olması sebebiyle grup sonrası ilerleyen turlar Hollanda için pek de umut vermiyor. Avusturya'dayız. Avusturya teknik adam Ralf Rangnick ile turnuvaya oldukça formda gelecek. Eleme gruplarını Belçika'nın ardından 19 puanla ikinci sırada tamamlayarak en iyi ikinci olarak şampiyonaya katıldılar. Hazırlık maçlarında ise turnuvaya katılacak bir diğer takım olan Slovakya'yı 2-0 yenerlerken milli takımımızı da 6-1 yenerek adeta bozguna uğrattılar. Takımın kadrosu ağırlıklı olarak Almanya Bundesliga'da oynayan oyuncular. Zaten yapı olarak da Rangnick, sistemli, makine gibi bir Alman takımı oluşturdu diyebiliriz. Bizim milli maçta da bunu görmüştük zaten. Bu milli takımın en büyük handikapı turnuvaya sakatlığı nedeniyle katılamayacak olan Real Madrid'li David Alaba diyebiliriz. Defansta Kevin Danso, orta sahada Dortmund'la Şampiyonlar Ligi finali oynayan Sabitzer, Bayern Münih'li Laimer derken ileri hatta bir başka Bundesliga oyuncusu olan Gregoritsch turnuvada Avusturya adına sürpriz yaratmaya çalışacak. Bu sistem takımı gruplarda Fransa ve Hollanda'ya ciddi sıkıntı çıkarabilir.
Geçiyoruz turnuvanın en büyük favorilerinden biri olan Fransa'ya. Dünya 2 numarası 2000 yılından sonra bu kupayı kazanamadı. Turnuvada 24 yıllık hasrete son vermek için sahada olacaklar. Deschamps yönetimindeki bu müthiş jenerasyon eleme turunu adeta süpürdü desek yeridir. Eleme grubunu yenilgi almadan 29 gol atıp 3 gol yiyerek tamamladılar. Savunma anlamında oldukça iyilerken hücum anlamında da aynı başarıya sahip durumdalar. Ancak son hazırlık maçında Almanya'ya 2-0 yenilmeleri küçük bir soru işareti yarattı desek yeridir. 4-2-3-1 dizilişiyle oynayan Fransa milli takımı hızlı pas yapabilen, tempolu oyunuyla rakiplerine fiziksel anlamda büyük üstünlük kuran güçlü bir takım. Kadro kalitelerini zaten hepimiz biliyoruz. Takımın %30-40'ını neredeyse Paris Saint Germain'de oynayan oyuncular oluşturuyor. Turnuva sonrasında Real Madrid'e katılacak olan Kylian Mbappe, bu turnuvada eksik olan uluslararası kupasını kazanmaya çalışacak. Aynı zamanda turnuvaya oldukça formda giden de bir Griezmann var. Bahis firmalarının İngiltere sonrasında en büyük favori olarak gösterdiği Fransa, Euro 2024'ü güçlü kadrosuyla kazanması en olası takımlardan bir tanesi. Üstelik A milli takımımızın ikinci olduğu takdirde bu takımla son 16 turunda karşılaşma ihtimali de var. E grubunun bariz favorisi Belçika ile başlıyoruz. Belçika iyi kadrolarına rağmen turnuvalarda beklentiyi karşılayamamasıyla dikkat çekiyor. 1982 yılında bu turnuvada final oynamaları en büyük başarıları. Son katıldıkları turnuva olan 2022 Dünya Kupası'nda da şok bir biçimde nispeten zayıf bir grupta elendiler. Roberto Martinez'in ardından Domenico Tedesco'yu takımın başına getiren Belçika, eleme gruplarını namağlup lider tamamladı. Bu süreç boyunca 22 gol atarlarken kalelerinde yalnızca 4 gol gördüler. Kendilerine gelen en büyük eleştirileri güçlü milli takımlara karşı elde tutulur sonuçlar alamaması. Ancak bu turnuvada şampiyon olarak bunu kırmak isteyeceklerdir. Kadrolarına bakacak olursak savunma anlamında oldukça zayıf gözükseler de orta sahada ise dünyanın en iyilerinden biri olan Kevin De Bruyne ve ileride de eski formundan bir hayli uzak olsa da her zaman tehlike olabilen bir Lukaku var. Premier Lig'de oynayan bir diğer oyuncular olan Trossard ve Doku da Belçika'nın tehlikeli ayakları. Gruplarda gerçek anlamda bir rakibi bulunmayan Belçika'nın çeyrek final ve üstünü görmesi çok olası. Turnuvanın sürpriz takımlarından biri olan Slovakya'dayız. Slovakya milli takımı bu turnuvaya ikinci kez katılıyor. Daha öncesinde katıldıkları 2016 Avrupa Şampiyonası'nda son 16 turuna yükselerek en iyi derecelerini elde etmişlerdi. Takımın başında aynı zamanda bu yıl geçici olarak Napoli'yi de yönetmiş olan Francesco Calzona var. Eleme gruplarında sadece Portekiz'e mağlup olarak 22 puanla ikinci sırada tamamladılar. Savunma anlamında ciddi güven veren takımın Paris Saint Germain'li Skriniar, Feyenoord'lu David Hancko ve Napoli'li Lobotka en büyük yıldızları diyebiliriz. Hücum oyuncuları olan Haraslin ve Thomas Suslov da potansiyel tehlike adayları. Fizik gücü yüksek bir takım Slovakya. Ancak buna oranla hücum anlamında kısır olmasının dezavantajını yaşayabilir Slovakya. Gruptan çıkmak için kadro kalitesi çok da yeterli olmayabilir Slovakya'nın.
Geçiyoruz Romanya'ya. Turnuvaya 5. kez katılacak olan Romanya'nın en iyi derecesi 2000 yılında oynadığı çeyrek final. Şampiyona elemelerini beklenilmedik bir şekilde İsviçre'nin önünde yenilgisiz bir şekilde lider bitirdiler. Bu maçların 6'sında kalelerini gole kapatmaları, savunma yönünden ne kadar güçlü bir takım olduklarının ispatı oldu. Teknik adam Edward Iordanescu, Romanya ile geçmişteki kadar güçlü bir kadroya sahip olamasa da bir sistem takımı yarattı diyebiliriz. Hücum anlamında ligimizden tanıdığımız Morutan, Parmalı Denisman ve Hagi'nin oğlu Ianis Hagi öne çıkarken defans hattında Tottenham'lı Dragushin takımın göze çarpan oyuncuları. Özellikle elemelerde gösterdikleri performansla Romanya turnuvanın ciddi sürpriz adaylarından. Ukrayna turnuvaya tarihinde 3. kez katılıyor. En son oynadıkları şampiyonada çeyrek final görseler de İngiltere'ye 4-0 kaybetmişlerdi. Onlar da playofflar sayesinde turnuvaya katılan ülkelerden biri. Playoff'ta yarı finalde Bosna Hersek ve finalde İzlanda'yı mağlup ettiler. Shevchenko'nun ayrılığı sonrasında Rebrov ile çıkış yakalayan Ukrayna oldukça formda oyuncularla turnuvaya katılacak. Real Madrid'le harika bir sezon geçiren Lunin, Girona ile İspanya'da fırtınalar estiren Dovbyk ve yine İspanya'da önemli işlere imza atan Tsigankov takımın önemli oyuncuları. 4-3-3 formatında oynayan takım hızlı oyuncuları sayesinde birçok takıma zorlu anlar yaşatabilir. Bu grupta direkt rakipleri olan Romanya'ya ve Slovakya'ya göre en büyük avantajları daha kaliteli bir kadroya sahip olmaları. Gruptan çıkıp ileriki turlarda önemli işlere imza atabilirler. Şu anda Portekiz belki de form durumu anlamında Avrupa'nın en iyi takımlarından birisi. 2016 yılında turnuvada şampiyon olan Portekiz, Fernando Santos'un ayrılığının ardından Roberto Martinez'in gelişiyle birlikte adeta kadrolarının hakkını vermeye başladı. Ronaldo ve arkadaşları eleme grubunda oynadığı tüm maçlarını kazanırken 36 gol atıp sadece 2 gol yedi. Ancak tek fireyi biraz da rotasyonla çıktıkları hazırlık maçı olan Slovenya maçında 2-0 kaybetmesiyle verdiler. Takımın en büyük yıldızı ilerlemiş yaşına rağmen hala da Cristiano Ronaldo diyebiliriz. Arabistan'da harika bir sezon geçirdi süper yıldız. Onun ardından hemen Bruno Fernandes geliyor. Bruno Fernandes takıma Ronaldo'nun olmadığı süreçte liderlik yaparken Rafael Leao, Ruben Dias, Bernardo Silva gibi A kaliteli oyunculara sahip Portekiz. Portekiz kadrosunda 41 yaşındaki Pepe'yi de bulunduruyor. Portekiz'in amacı olabildiğince topa sahip olarak hızlı kanat oyunuyla rakibi bunaltmak. Ki bunu uyguladıklarında çok fazla gol bulabiliyorlar. Bu sebeple de eğer milli takımımızın bekleri Cenk Özkaçar ve Zeki Çelik olursa bu takıma karşı çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Portekiz'in daha öncesinde gruptan çıkamadığı hiçbir Avrupa Şampiyonası olamamış. Bu turnuvada da çok rahat bir şekilde gruptan çıkmaları beklenirken ben en azından bir yarı final oynayacaklarını düşünüyorum. Geçiyoruz bir diğer rakibimiz olan Çekya'ya. Zaten konu Avrupa Şampiyonası ise Çekler her zaman bizim grubumuzda. Çekya milli takımı eski gücünden bir hayli uzak olsa da asker sayılabilecek futbolculardan oluştuğu için tam bir sistem takımı. Eski altın jenerasyonuna göre kadro kalitesi bir hayli zayıf. Eleme gruplarında nispeten kendilerinden daha zayıf olan Arnavutluğun arkasında kalıp son maçlarda finallere katılmaya hak kazandılar. Onlar da turnuva öncesinde teknik direktörünü değiştiren ülkelerden.
Takımın başına şampiyon öncesinde Jaroslav Silvani yerine Ivan Hasek gelmişti. Üçlü formasyonda göreceğimiz Ivan Hasek'in öğrencilerinin en büyük artısı fizik gücü. Savunmada oldukça güçlü gözüken takımın ofansif anlamda büyük bir kısırlık yaşadığını söylemeliyiz. Leverkusen'li Patrick Schick ve Hlozek, West Ham'lı Soucek takımın en büyük kozları. Sparta Prag'lı Martin Vitik de turnuvanın sürpriz yapması olası isimlerinden. Çeklerin oldukça disiplinli bir oyun oynamaları milli takımımıza ters gelebilir. Zaten kendilerinden güçlü olan takımlara karşı oyunu kendi yarı sahalarında karşılayıp kontra ile sürpriz gol arıyorlar. Bize karşı da bunu uygulamaya çalışacaklar büyük ihtimal. Her şeye rağmen Çekler eski kadro kalitelerinden uzak olsa da asla hafife alınmaması gereken bir milli takım. Gürcistan milli takımına geçiyoruz. Diğer bir rakibimiz olan Gürcistan tarihinde ilk defa Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılıyor. FIFA sıralamasında 75. sırada olan bu ülke bu anlamda turnuvanın en zayıf takımı. Onlar da özellikle teknik adam Willy Sagnol sonrası yaşadığı yükselişle dikkat çekiyor. Avrupa Şampiyonası playoff turunda önce Lüksemburg ve ardından 2004 şampiyonu olan Yunanistan'ı yenerek büyük bir sürprize imza attılar. Willy Sagnol önderliğindeki milli takım savunma konusunda çok büyük bir zafiyet yaşıyor. Turnuvaya katılmaya hak kazanan 24 takım arasındaki en çok gol yiyen takım onlar. Takımın en önemli 3 oyuncusu Napoli'den Kvaratskhelia, Valencia'dan Mamardashvili ve Ajax'tan Metz'e kiralık olarak giden Mikautadze. Bunun haricinde Gürcistan'ın futbolcuları genelde Avrupa'nın zayıf liglerinde forma giyen oyuncular. Bu da uluslararası tecrübe açısından turnuvada büyük bir sıkıntı yaşayabileceklerine işaret. Oyuncu grubu nedeniyle Gürcistan'ın grupta pek bir varlık gösteremeyeceğini düşünüyoruz. Ve son olarak milli takımımız. Stefan Kuntz'la başladığımız eleme sürecimizi İtalyan Vincenzo Montella ile tamamladık. Montella ile birlikte tarihimizde ilk defa bir eleme grubunu lider bitirerek turnuvaya gidiyoruz. Stefan Kuntz sonrasında Vincenzo Montella birçok dokunuş yapmış ve baskıcı, güçlü bir oyun yapısı görmüştük onun sayesinde milli takımımızda. Bu yeni yapı da bize Hırvatistan ve Almanya gibi güçlü takımlara karşı alınan galibiyetler getirmişti. Ancak yakalanan müthiş hava sonrasında alınan Avusturya ve Macaristan mağlubiyetleri bizi biraz kendimize getirdi desek yeridir. Özellikle Avusturya karşısında alınan 6-1'lik mağlubiyet milli takım için taraftarlar üzerinde adeta olumsuz bir hava yarattı diyebiliriz. Ancak buna rağmen genç ve dinamik ekibimizin turnuvada yapacağı hala daha çok iş var. Serie A'nın en iyi orta saha oyuncusu olan Hakan Çalhanoğlu, Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Arda Güler ve Juventus'ta iyi bir sezon geçiren Kenan Yıldız gibi oyuncularımız var. Bu oyuncular her an şapkadan tavşan çıkarabilir. Turnuva özelinde Hakan Çalhanoğlu artık kendini milli takımda ispatlamaya çalışacağını düşünüyorum. Bu durumda oyunumuza büyük bir artı katacaktır. Lejyoner oyuncularımızın haricinde ligimizde müthiş sezon geçiren Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı, İsmail Yüksek, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, Kerem Aktürkoğlu, Semih Kılıçsoy gibi oyunculardan da beklentiler bir hayli fazla. Hücumda forvet haricinde birçok opsiyonumuz olsa da savunma anlamında hala daha istikrar sağlayabilmiş değiliz. Defans ikilimiz ve beklerimiz soru işareti. Enes Ünal ve Çağlar Söyüncü de turnuva öncesinde sakatlıkları nedeniyle kadrodan çıkarılmıştı.
En büyük rakibimiz yine kendimiz olacağız. Çünkü sağımız solumuz belli olmuyor. Almanya maçında oynadığımız oyun gibi mi yoksa Avusturya maçında hezimete uğradığımız futbol gibi mi bir oyun oynayacağımız hala daha belli değil. Ancak buna rağmen kadro kalitesiyle en azından gruptan çıkarak birkaç tur geçeceğimizi düşünüyoruz. En büyük avantajlarımızdan bir tanesi Almanya'da adeta kendi evimizde oynayacak gibi olmamız. İlk iki maçımız Signal Iduna Park'ta Gürcistan ve Portekiz'de. Gürcistan maçında alacağımız bir galibiyet Portekiz maçına oldukça güvenli çıkmamızı sağlar. Portekiz'e karşı da alacağımız bir olumlu sonuç havayı tamamen bize döndürür. Tüm bu takımlar ve durumlarla 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası şimdiden bize müthiş bir turnuva vaat ediyor. Euro 2024 ile ilgili tahminlerinizi ve öngörülerinizi yorumlara bekliyorum. Şampiyona sürecinde görüşmek üzere.